Bismillahirrahmanirrahim. Basına ve kamuoyuna. Kıymetli hemşerilerimiz, yedi Ekim'de Gazze'li Müslümanlar İsrailli teröristlere yüzyılın en büyük tokadını atmıştır. Sıra tüm İslam aleminin yiğitlerin, yiğitlerindedir, bizlerdedir. Kudüs davası sadece bir avuç Gazze'li Müslümanın omuzuna yüklenemeyecek kadar büyük bir davadır. yetmiş beş yıldır bu yükü şanla şerefle taşıyan kardeşlerimize yardım eli uzatmak için Mescid-i Aksa'nın yerle bir olmasını mı bekliyoruz? Her fırsatta kadın, yaşlı, genç, çocuk demeden Müslüman kanı akıtmaktan zevk alan ve en son un sırasını bekleyen Gazze'lileri katleden İsrailli teröristlerin ne yapması bardağı taşıran son damla olacak? Kardeşlerimiz yakınlarının beden parçalarını sokaklarda topluyorlar. Kahrolsun! İsrail! Kahrolsun! İsrail! Kahrolsun! İsrail! Koltuklarında! İsrail! Koltuklarında! İsrail! Koltuklarında rahat oturan yöneticilere duyurulur. Medine'de bir Müslüman kadının örtüsüne el uzandığı için Yahudilerin üstüne ordu gönderen Hazreti Muhammed, ümmetinin devlet başkanları bu terör örgütünün üzerine ordu göndermek için neyi bekliyorlar? Kar
Selam! Direnişe devam! Hamas'a selam! Direnişe devam!
Kardeşlerimiz, kardeşlerimiz çocuklarının parçalarını sizin kasaptan aldığınız tavuk gibi, et gibi poşetlere koyuyorlar. Biliyor musunuz bunu? Bizim caddelerimiz çiçeklerle süslenirken Gazze'nin caddeleri kabristan oldu.
Zalimler için yaşasın cehennem! Zalimler için yaşasın cehennem!
Gazze'de yaşam vahim durumda. Ramazan ayına girmek üzereyken iki milyon insan ölüm tehlikesiyle karşı karşıyadır. Hazreti Eyüp'ün makamından İslam ülkeleri yöneticilerine sesleniyoruz. Ya şu katliamı durduracak bir şey yapın. Ya adam akıllı yardım götürün. Ya yardım götürülmesi için adam akıllı yol açın. Ya da gerçekten hiçbir şey yapamayacak kadar güçsüz olduğunuzu itiraf edin.
Gazze'de çocuklar açlıktan can verirken ülkemizin limanlarından kalkan gemilerin Siyonistlere sebze meyve taşımalarını, sevkiyat yapmalarını asla kabul etmiyoruz. Bu süreçte bunlar kabul edilemez. İsrail'e lojistik destek veren şirketlerin sahipleri teröre destekten yargılanmalılar. Bu savaş sürecinde bu, bu durumlar kabul edilemez. Kıymetli kardeşler, geçen günlerde bir haber çıktı Mısır'da. O da yüreğimizi dağladı. Mısır'da halkın oylarıyla seçildikten sonra Muhammed Mursi, İsrail ve Batı uşağı olan Sisi yönetimi tarafından yapılan darbeyle hapse alınan diğer sekiz ihvan liderine verilen idam kararını lanetle kınıyoruz.
Kahrolsun
İsrail! Kahrolsun! İsrail! Kahrolsun! İsrail! Kahrolsun! İsrail! Ulusal toplumu harekete geçirmeye davet ediyoruz. Deniz kenarında bir kuşun, petrole saplanan bir kuşun haberini yapan Batı dünyası Mısır'daki idamlara ses çıkarmıyor. İhvan-ı Müslim'in genel mürşidi Muhammed Bedi ve yedi yöneticisi için idam kararı veren Mısır Firavun yönetimi karşısında İhvan mensubu kardeşlerimizin yanındayız. Yanı başında Gazze'nin vahşi bir soykırımına maruz kalmasını zelil bir şekilde izleyen darbeci Sisi yönetimi İslami hareketi ve önderlerini idamla sindirmeye çalışıyor. Zalimlere zillet, müminlere izzet yakışıyor. seksen beş yıldır İhvan-ı Müslim'indeki kardeşlerimiz Mısır'daki darbelere direniyor. Bizler Türkiye'li Müslümanlar olarak onların yanındayız. Bu nedenle zalimler için, Batı uşakları için, onursuzlar için yaşasın cehennem diyoruz. Vicdan sahibi halklara, yürekli yiğitlere ve siz değerli Müslüman kardeşlerime ve katılımcılara teşekkür ediyoruz.
وإليك المشتكى وأنت المستعان وبك المستغاث وعليك التكلان ولا حول ولا قوة إلا بك. اللهم برحمتك العميمة عمنا واكشف عن أهل غزة ما أهمهم وما أغمهم. اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إن المسرى مسراك وإن الأقصى أقصاك ثكالى. اللهم من لهؤلاء الأمهات، من لهؤلاء الشهداء.